Kahretsin, yapamıyorum. Kaçtıkça sana geri dönüyorum. Kahretsin, yana yana seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeç yüreğimden, düşlerimden, yaralıyım bin yerimden. Ben değilim seviştiğin, affedemem. Beni affet, gidiyorum uzaklara sensizliğe. Vazgeç yüreğimden, düşlerimden, yaralıyım bin yerimden. Ben değilim seviştiğin, affedemem. Beni affet, gidiyorum uzaklara sensizliğe. Kahretsin, yapamıyorum. Kaçtıkça sana geri dönüyorum. Kahretsin, yana yana seni sevmeyi ağır ödüyorum.